Bu ekonomik zorluklardan bir çıkış yolu aradığınızı biliyorum. 1994, 2002, 2008, 2020 ve şu an halen yaşadığımız krizleri yaşamış biri olarak sizlere ufak tefek tüyolarım olacak arkadaşlar. Sabit çalışan işçi ve bir emekli olarak. Bir kere arkadaşlar, krizin bittiğini anlamak için toplumda yaşayan tüm insanların krizinin gündeminden çıkarması ve normal rutin hayat yaşantısına dönmesi gereklidir. Ekonomik kuralları koyan ve uygulayıcılar bazen bu almış olduğu kararlar bizim aleyhimize sonuçlar verebilir. Biz de esas bu noktaya değineceğiz. Biz kendimizi krizden en az hasarla ve hasarsız nasıl atlatırız? Bir ona bakalım. Panik alım satımları her zaman bize olumlu sonuç vermeyebilir. İşte panik içinde arsa mı alalım, tarla mı alalım, işte ev mi alalım, araba mı alalım, altın mı alalım, borsaya mı girelim, hisse mi satalım arkadaşlar. Bir kere bunların hepsi bir finansal okuryazarlık gerektiriyor. Bunu baştan söylemeliyim. Üstelik ev ekonominiz eksi veriyorsa, açık veriyorsa zaten bunu yapmanız mümkün değil. Eğer hala eksi veren bir bütçe, ev bütçesinde bunları yapmaya çalışırsanız bu eksi daha da katlanarak büyüyebilir arkadaşlar. Öncelikle denk bir bütçe oluşturmalısınız arkadaşlar. Giderlerinizi mümkün olduğunca kısmalı, gelirlerinizi mümkün olduğunca arttırmalısınız. Ya var olan işinizi daha bir gelir yüksek olan bir işte değiştirmelisiniz ya da bir ek iş bulmalısınız. Ama ek iş yaparken bu ek işle ilgili zarar etmemeniz gerekiyor. Yani bu da bir, dediğim gibi yine bir tecrübe gerektiriyor. Bu ekonomik tedbirlerin yanı sıra arkadaşlar iklim krizi gibi ya da su krizi gibi, daha sonra gündeme gelecek gıda krizi gibi sebeplerden ötürü kırsala yerleşmek de bir çözüm yoludur arkadaşlar. Kendi kendine yeten tarım yapmak, kendi kendine yeten bir hayvancılık yapmak bu konuda size bir avantaj sağlayacaktır. Bunu da bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Bu tür kırsal bir ortamda yaşamış olmanız psikolojinize de iyi gelecektir. Sağlığınız, ruh sağlığınız da kendini bulacaktır arkadaşlar. Mümkün olduğunca minimal yaşam en iyisidir arkadaşlar.